İmam Cəfər Sadıq salavatullah aleyh buyurdu ki, beş tane şey vardır ki, eğer oruçlu bir adam bu beş şeyden bir tanesini veya hepsini birkaçını yapsa, onun orucu Allah katından makbul olmaz, kabul edilmez. Nedir bu beş şey? İmam buyurdu, dikkat edin. Kulağınız burada olsun. Şu an hepimiz oruçluyuq ve Allah korusun bu beş şeyden bir tanesi bizde olsun. Bu beş şeyden bir tanesi bizde olarsa orucumuz kabul değil. Birincisi nedir? İmam buyurdu, yalan konuşmaq. Bir insan Ramazan ayında oruçlu halde yalan konuşarsa Allah ve İmam Cafer Sadık buyurur, Allah onun orucunu kabul etmeyecek. İkincisi, İmam buyurdu ki, habercilik yapmak. Yani senin bir arkadaşın var, bir dostun var veya bir tanıdığın var, sana bir sır veripti veya sadece senin bildiğin bir şeydi onun hakkında. Onun hakkında gidəsən başkalarının yanında onun o ayıbını, o sırrını, o gizlediği şeyi insanlara anlatasan, ispiyonculuk yapasan, habercilik yapasan. Bir insan bu işi yapsa oruçlu halde orucu kabul değil. Üçüncü şey nedir? Gıybet etmek, dedikodu yapmak. Diline hakim olacak insan oruçlu halde. İmam buyurur, bir insan başkaları hakkında dedikodu yaparsa, gıybet yaparsa ki Allah'ın günah saydığı şeylerden bir tanesidir ve Kur'an-ı Kerim'de ayet vardır. Allah buyurur, kim bir kardeşinin hakkında gıybet yapsa, dedikodu yapsa, onun ne buyurur? Onun ölü etini yemiş gibidir. Ölü etini yemiş gibidir. Hangimiz hoşlanar ki dostumuzun, arkadaşımızın, bir tanıdığımızın ölü etini yiyek? Adam ölüptü. Bir insanın ölü etini yemek gibidir buyurur Allah Tebarek ve Teala. Dördüncüsü, İmam buyurur ki iftira atmaktır. Bir insana iftira atasan bu ayda, özündə oruçlu halde olasan, İmam buyurur ki onun orucu kabul değil. Bir insan hakkında ona ait